Merhaba, Korece kanalın yeni Korece temel kursuna hoş geldiniz. Bu kursa başlamadan önce bu videoyu izleyenler ve kanalıma yeni gelenler benim kim olduğumu merak ediyor olabilir. Benim adım Juyoung. Ben bir Güney Koreliyim. Kore'de Kore Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oldum. Peki sen Türkçeyi nasıl biliyorsun diye sorarsanız bu şekilde cevap verebilirim. Üniversite 2. sınıfta dil karşılaştırmasına ilgim vardı ve tesadüfen Türkçe öğrenmeye başladım. 2016 yılında Hacettepe Üniversitesi'nde Korece ve Türkçe karşılaştırmalı çalışma ile yüksek lisansımı tamamladım. 2016'dan 2020'ye kadar yine Hacettepe Üniversitesi'nde eski Uygurların Budist metinleri üzerinde çalışma yaparak doktora derecemi aldım. Şu anda Kore'de yaşıyorum. Bir üniversitede öğrencilere ders veriyorum ve bazen halka yönelik Türk dünyası ile ilgili kültür dersleri ve Türkçe dersleri veriyorum. Türk Dili bölümünden mezun olmadığım için belli bir seviyeye kadar Türkçe öğrenmek mümkün değildi. O yüzden TÖMER'de Türkçe öğrenirken benim gibi Türkçe öğrenmek isteyenler için, yani Koreliler için sistemli bir şekilde Türkçe kitap yazmak istedim. Ve 2016 yılında Türkiye seyahatlerine en çok ihtiyaç duyulan ifadeleri içeren Seyahat için Türkçe kitabı, 2020 yılında uzun süredir hazırladığım Türkçe İlk Adım kitabını yayınladım. Bunun devamı olarak Türkçe A2, B1 seviyesine karşılık gelen Başlangıç Orta Seviye kitabı bu ay içinde yayınlanacak. Ben sadece Kore'de Türk dünyasını ve Türkolojiyi tanıtmakla kalmıyorum. Aynı zamanda bir yetişkin olarak yabancı dilin nasıl kolayca öğrenebileceğini de araştırıyorum. Korece, Türkçe ile pek çok ortak noktayı paylaşıyor. Türkçe konuşan Türklere daha kolay bir şekilde Korece öğretmek yüksek lisansımdan beri büyük ilgimi çekiyordu. O yüzden yüksek lisans sırasında yabancılar için Korece öğretmenliği sertifikasını da aldım. Türkiye'de yaşarken de Korece öğrenmek isteyenlere ders de vermiştim. Peki tanışmam yeterli oldu mu? O zaman biraz da kursta neler öğreneceğinizden bahsedelim. Öncelikle bunu söyleyeceğim. Siz bu dersi bitirseniz bile asla benim gibi Korece konuşamazsınız. Ama Korelilerin hangi karakterlerini kullandığını, Hangıl'ı nasıl okuyup yazabileceğini öğrenebileceksiniz. Kendinizi tanıtabileceksiniz. Beğenilerinizi, isteklerinizi ve sevmediklerinizi hakkında konuşabileceksiniz. Ayrıca insanlardan yol tarifi isteyebileceksiniz. Bir kafe ya da restoranda sipariş verebileceksiniz. Saati sorabilirsiniz, tarihi söyleyebileceksiniz, parayı sayabilirsiniz. Yani bu dersin sonunda eminim ki en azından Kore'ye geldiğinizde istediğinizi söyleyebileceksiniz. Hatta Korelilerle basit sohbetler yapabileceksiniz.
Bu dersler Avrupa Dilleri Ortak Çerçeve Programı seviyesine göre A1-A2 derecesine denk hazırladım. Ayrıca TOPIK sınavı hazırlamaya başlayanlar için de faydalı olacaktır. Derslerini tasarlamak ve Korece'yi tutarlı bir şekilde adım adım nasıl öğreteceğimi düşünmek oldukça uzun zaman aldı. Ve şimdi artık başlama zamanı geldi sanırım. Ayrıca bir ders kitabı yok. Defterinizi hazırlayın ve kendi Korece kitabınızı yapın. Tekrardan bu kursa hoş geldiniz. Size Korece öğretmekten çok mutluyum. Umarım Korece öğrenme yolculuğunuzdan keyif alırsınız. Bir dahaki seferde görüşmek üzere. Bay bay.